Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi şu andaki en gerçek hisleri. Şuradan alalım. Evet, son kartımıza da bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak Kupa Kralı kartıyla Büyük Arkana Ay kartı. Şimdi bakın, bu kişinin evet sizinle ilgili gerçekten yoğun manada bir takım duyguları olduğunu görüyoruz Kupa Kralı kartıyla beraber. Fakat bu duygular konusunda biraz ikilemleri, gelgitleri ya da kendine göre bunlara da aynı zamanda sebep olan bir takım korkuları ve endişeleri var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Yani evet diyor, ona karşı bir şeyler hissediyorum, evet boş değilim ama işte bir gün ön plana çıkmayı belki de istiyor, cesaret ediyor, ertesi gün kendini geri çeken bir hali var. Ya da bir gün işte tamam diyor, olabilir, neden olmasın diyor, ertesi gün daha karamsar bakıyor. Sürekli böyle bir kendine göre endişeler, kendine göre bir gelgit durumu, duyguları konusunda tam sabit olamama ve tabii ki dolayısıyla da size de sabit bir durum yansıtamama gibi bir enerjisi var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Hemen yardımcı destelere bakalım.
Kendi duygularından emin olamıyor olabilir ya da duygularından emindir ama bunlarla ilgili ne yapması gerektiği konusunda tutarsız tavırları olabilir arkadaşlar. Şu andaki en gerçek hisleri. Ya kalbi kırılmış arkadaşlar, ister başlamadan bitsin, ister bitmiş bir ilişkiniz olsun ve bununla ilgili ya bir kalp kırıklığı var ya da hep söylediğimiz gibi geleceğe yönelik olarak ya yürümezse, ya kalbim kırılırsa, ya terslenirsem, ya istediğim gibi olmazsa daha olmamış bir kalp kırıklığı ile ilgili geleceğe yönelik kendine göre bir belki de tedbir, koruma içgüdüsü var. Her halükarda aslında bir kalp kırıklığını baz alan ama aslında ilişkiyi sabote eden, duyguları olan ama duyguları konusunda tutarsız bir hali var, tavırları konusunda karşınızdaki kişi de arkadaşlar. Diğer yardımcı desteğe bakalım. Şu andaki gerçek hisleri. Evet bakın, sizinle bir ilişkiye hazır mı değil mi bununla ilgili gelgitler yaşıyor olabilir. Acaba istiyor muyum, istemiyor muyum, bir ilişkiye kendimi verebilir miyim, veremez miyim diyen bir karakter olabilir. Tabii burada çok çok küçük bir kısmı siz ya da başka biri arasında kalmış olabilir. Örnek veriyorum, hayatında biri varken sizinle tanışmıştır. Ama genel itibariyle sonuçta biri olsun ya da olmasın siz geldiğinizde her halükarda ilişki konusunda gelgitli bir enerjisi ve tavrı var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Bir gün evet sizinle ilişkide içerisinde olmak istiyormuş gibi davranıp ertesi gün kendisini birdenbire geri çekiyor olabilir. İkinci kartta değnek şövalyesi ile kupa sekizisi kartı var. Bakın aslında tutkulu ve arzulu bir şekilde bakın size karşı hissiyatı olan, enerjisi olan biri var. Ama aynı zamanda unutmayın arkadaşlar, değnek şövalyesi de gelgitli bir enerjidir. Yani bugün bir şey çok yoğun ister, ertesi gün başka bir şey çok yoğun ister. Bir gün size gelmeyi çok yoğun istiyordur. Ertesi gün dur mesafe koyayım ya da var olan mesafeyi boş ver kapatmayayım istiyordur. Böyle bir gelgitli, evet ateşli, tutkulu, arzulu ama aynı zamanda da gelgitli, her an belki de ortadan kaybolabilen, uçabilen, anlatabiliyor muyum? Yani birdenbire iletişimi koparan ya da hiç iletişimi başlamamış olsa bile sadece bakışıyorsanız da bir gün çok sıcak davranırken ertesi gün birdenbire o ilgiyi çeken, kendini uzaklaştıran bir hali olabilir karşınızdaki kişinin arkadaşlar.
Başta da söylediğimiz gibi tutarsız bir enerjide. Bir taraftan sizin yönünüze doğru koşar adımlarla gelmek isterken bir taraftan başka yöne doğru giden bir hali var karşınızdaki kişinin. Uzaklaşan. Evet, stabil bir enerjiyle ilgili şu anda biriyle yerleşmek, birine bağlanmak, bir ilişki içerisinde kalmak, bunlarla ilgili gelgitler yaşıyor arkadaşlar karşınızdaki kişi. Yani sonsuza kadar duygularının aynı şiddetle sürüp sürmeyeceğine dair kendiyle ilgili kafasında sorular olabilir, cevaplar bulmaya çalışıyor olabilir. Gerçekten değişken bir ruh hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Evet, şöyle göstereceğim. Ama size karşı ne olursa olsun büyük bir tutku, coşku, arzu hissediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Çok büyük bir beğeni durumu söz konusu ama dedim ya işte stabil bir ilişkiye başlamak ya da ne bileyim ayrıldınız mı? Bunu tekrar stabil hale getirmek için adımlar atmak, önlemler almak konusunda açıkçası biraz gelgitli, tutarsız hali var karşınızdaki kişinin. Üçüncü kartımıza bakacak olursak Büyük Arkana Yıldız'la Kılıç Yedilisi kartı. Bakın aslında sizin de içten içe bunun adını koyamasa bile, ispatlayamasa bile sizin de onunla ilgili güzel duygularınız olduğunu, hatta belki de güzel dilekleriniz, dualarınız olduğunu, fakat bu konuda bunu göstermekle ilgili sizin de kaçak köçek dövüştüğünüzü, sizin de çok dürüst olmadığınızı, bazı şeyleri sakladığınızı kendine göre düşünüyor ve gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Hatta belki de geçmişiniz varsa bu kişiye karşı hala duygularınız var ama bir iyileşme sürecinden geçiyorsunuz. Ve bu iyileşme sürecinden geçerken de ona karşı yine duygularınızı göstermemeye çalışan, çok dürüst olmayan bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani her halükarda ona karşı zaafınız, duygularınız ne varsa, hayalleriniz belki de şu anda özellikle bunları böyle göstermemeye çalışan, çok bunlarla ilgili dürüst olmayan bir haliniz olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Evet bakın aranızda tutku var. Onun bir önceki kartı da tutku kartıydı arkadaşlar. Bakın passion kartıyla ve kelimesiyle birlikte. Aranızda evet karşılıklı bir tutku, arzu, çekim gücü olduğunu düşünüyor, farkında. Fakat sizin de bunu göstermek konusunda çok net olmadığınızı düşünüyor sevgili arkadaşlar.
Ve ondan bir şeyler beklediğinizi, ondan bir adım beklediğinizi, yoksa bu gerçekleşene kadar ona karşı olan bir noktada hayallerinizi, tutkularınızı baskıladığınızı, hatta onlardan kaçınmaya çalıştığınızı düşünüyor karşınızdaki kişi. Ama ondan bir şey bekliyorsunuz. Bakın. Ben gitmem o gelsin gibi bir beklentiniz olduğunu düşünüyor. Dördüncü kartımız Kupa yedilisi ile Kupa beşlisi kartı. Bakın karşınızdaki kişinin gerçekten bu ilişkiye dair kafası çok karışık arkadaşlar. Ve hele hele aranızdaki fırsatın çoktan kaçırılmış olduğunu düşünenler de olabilir bu arada. Geçmişiniz varsa beni affetmez bir daha bir araya gelemeyiz diyenler olabileceği gibi bir türlü başlamamış ilişkiler içinde ya zaman geçti artık ben o fırsatı çoktan kaçırdım, biz o treni çoktan kaçırdık diye düşünenler de olabilir. Dolayısıyla acaba ikinci bir şans olur mu bu ilişkiyle ilgili ya da bir şansı var mıdır yoksa yok mudur? Ya da beni affeder mi acaba hele hele size geçmişte bir hata yaptıysa? Aslında bunlarla ilgili kafasından bir sürü düşünce geçen, bunlarla ilgili hayaller kuran bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ama birazcık böyle bir çok nasıl söyleyeyim pozitif pozitif bakamıyor sanki. Çok iyimser bakamıyor sanki. Evet bakın. Birbirinizi birbirinize yansıtıyorsunuz. O da kendine göre sizden nasıl bir enerji alıyorsa onu yansıtıyor. Örnek veriyorum, geçmişte bir hata yaptı size ve bununla ilgili pişmanlığı var ve sanki siz onu affetmeyecek gibi misiniz? O zaman diyor ki ben de bu pişmanlığı dile getirmek için bir şey yapmam. Çünkü beni affetmeyecek gibi gözüküyor. Ya da o da hatalar yaptı, ben de hatalar yaptım. Sanki böyle bir karşılıklı bir durum söz konusu. Karşılıklı zaman harcama, karşılıklı birbirini kaybetme, karşılıklı fırsatı kaçırmak gibi bir durum söz konusu. Ona baktığı zaman, size baktığı zaman kendi yaralarını görüyor olabilir. Siz ona baktığı zaman yaralarınızı, geçmişi görüyor olabilirsiniz. Olumlusuyla olumsuzuyla her manada aslında ikinizin birbirinizi birbirinize yansıtan bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi karşınızdaki kişi yine kendine göre sizden aldığı enerjiyi size yansıttığını, tavrı yansıttığını, böyle davranıyorum çünkü o da öyle davrandığı için gibi bir açıklaması olabilir sevgili arkadaşlar.
Evet. Sanki bakın isterseniz onun hayatında flörtöz enerjiler olsun ya da olmasın. Gerçekte duygusal manada bu kişi şu anda yalnız. Ve bu kişinin aslında pişmanlıkları, vicdan azabı var. Bu kişinin aslında sizi kaybettiği duygusu var. Ve acaba sonsuza kadar onu kaybettim mi? Hep böyle yalnız mı kalacağım duygusu içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani sanki her ikiniz millet ilişki içerisindeyken birbirinizi düşünüyor ve birbirinizi bekliyor olabilirsiniz. Yalnız yalnız. Sanki öyle bir durum var. Ve bu bir yansıtma şeklinde bakın. Her iki taraf, işin özeti arkadaşlar, sanki birbirinin hayalini kuruyor. Her iki taraf da ama birbirini tutarsız görüyor. Ve her iki taraf da birbirinin hayalini kurarken yalnız ve açıkçası bu ilişki acaba fırsat kaçtı mı düşüncesi içerisinde yaşamını sürdürüyor gibi gözüküyor. Sondan bir önceki kartımızda kupa onlusu kartıyla tılsıması kartı var. Bakın sizinle duygusal tamamlanmaya doğru gidecek olan, işte küsseniz barışmak, başlamamış bir ilişkiyi başlatmak, sorunları halletmek, bir arada olmak, ellerinizin kavuşması, mutlu olmak, bunlarla ilgili somut adımlar atmak istiyor karşınızdaki kişi. Somut yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Belki ilk etapta küçük adımlar, küçük başlangıçlar ama çok böyle belki de büyük sözler kendisine verebilecek bir enerjide belki de görmüyor da olabilir. Ama her halükarda böyle başlayıp bir kupa onlusuna gidecek olan bir başlangıcı aslında sizinle yapabilmek isteyen bir hali var arkadaşlar. Evet bakın sizinle çıkmak istiyor. Sizinle sevgili olmak istiyor. Uzlaşmak istiyor. Bir yerlerde bir şeyler içmek istiyor. Barışmak istiyor. Gerçekten nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Mutlu bir anı paylaşmak istiyor. Yeni bir başlangıçla birlikte karşınızdaki kişi. Evet ama bununla ilgili tekrar umutlanmak istiyor. Bununla ilgili pozitif düşünebilmek istiyor. Yani neden olmasın ki? Olur. Ve bu umutsuzluğunu bu başlangıçla beraber arkadaşlar, aa evet oldu işte. Yani anlatabiliyor muyum? Daha tekrar pozitif bakabilme, umutsuzluğunun tabiri caizse boşuna çıkması ve birlikte olabildiğiniz, sevgili olabildiğiniz bir enerjiyi sizinle başlamayı isteyen bir hali var. Ama işte bir önceki kartta olan bakın bir noktada şuradaki kupa beşlisi umutsuzluk olarak karşımıza çıkıyor yine arkadaşlar. Yani burada karşınızdaki kişinin umudunu koruması, buna inanması konusunda açıkçası zorlanıyor. Ama diyor keşke, hani keşke olsa.
Son kartımızda Tılsım Yaveri kartıyla Tılsım Dörtlüsü kartıyla değnek yaveri kartı var arkadaşlar. Evet, size karşı tutkusu, arzusu, beğeni, bir çekim gücü hissetmek gibi bir durumu var. Fakat şu anda bunlarla ilgili evet ketum, inisiyatif almayan, harekete geçmeyen, dile getirmeyen bir uygulayış içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kendini çünkü tamamen size açıp açmamak, tutkulu ve arzu bir teklifle gelip gelmemek ya da kapatıp kapatmama arasında, bu ilişkiden uzak durup durmama arasında daha doğrusu gelgitleri var. Ama görüntü itibariyle ve uygulayış itibariyle de kapalı bir görüntü sergilediğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Hareketsiz ve eylemsiz, konuşmayan. Evet. Şu anda bakın ilişkinin gerçekten ya başlamadan bittiğini ya da bittiğini düşünen, o yüzden de kapalı bir enerjiyle yaklaşması gerektiğini, belki de bunu kabullenmesi gerektiğini düşünen bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Aynı zamanda duygusal ve düşünsel manada da çok büyük bir değişimden, dönüşümden geçiyor olabilir. Bu ilişki ona dersler vermiş olabilir. Ama sanki daha çok benim için, bana soracak olursanız ağırlıklı enerji şu anda bu ilişkiyle ilgili tamam, yani şu anda böyle olmalı. Bitti herhalde, başlamadan bitti herhalde gibi ve o zaman ben de kendimi kapatayım gibi bir enerjiyi kabullenişi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Ve önemli bir yol ayrımında. Tamam, ilişki bu hale geldi. Ne bileyim işte fırsatlar kaçtı, kupa beşlisi vesaire. Peki bundan sonrasında ne yapmalı konusunda şu anda önemli bir yol ayrımında gözüküyor karşınızdaki kişi. Önemli bir karar verme aşamasında gözüküyor sevgili arkadaşlar. O yüzden de aynı zamanda tamamen tamam kapatıp bu ilişki bitti bunu kabullenmek mi, tılsım dörtlüsüyle bir inisiyatif almamak mı? Yoksa acaba şöyle tutkulu ve güzel bir haberleşmeyle ikinci hani yeni bir şans olabilir mi? Bütün bunlarla ilgili bakın en doğru kararı vermeye çalışan bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Hemen bir tane tavsiye kartı seçelim. Tabii ki uyup uyumamak tamamen size kalmış vaziyette arkadaşlar. Evet, ne karar alırsan al diyor. Akıl, mantık ve stratejiyi elden bırakma. Hemen duygular bakın bize olumlu manada da yönlendirebilir, olumsuz manada da yönlendirebilir. Bir şeye çok duygusal, alıngan davranırsınız, ilişkiye olumsuz katkınız olur. Ya da bir şeye çok duygusal yaklaşırsınız, karşımdaki kişi beni ne olursa olsun sevsin dersiniz, kendinize zararınız olur.
Dolayısıyla ne karar verirsen ver ama mantık çerçevesinde ver, akıl çerçevesinde, strateji çerçevesinde yaklaş şeklinde bir tavsiyesi var kartların size sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.